Parasempatikler ben bu tatlıyı yerken devreye giriyor ve bu tatlıdan almış olduğum müthiş kaloriyi, müthiş enerjiyi depolamaya başlıyorum. İşte fark etmişsinizdir arkadaşlar. Tatlı yedikten sonra, yemek yedikten sonra karbonhidrat, protein veya tatlı, tuzlu her ne olursa olsun yedikten sonra bir uyku çöküyor. İşte bunu gerçekleştiren parasempatik sinir sistemi merkezleridir. Parasempatik sinir sistemi merkezleri sindir dinlen modunda bizim bu yediklerimizi sindirerek depolamaya başlıyor. Yani karaciğerden başlıyor. Karaciğerde yer kalmadığı zaman vücudun her alanını kullanarak vücudumuzu müthiş şekilde yağlandırıyor. Fakat bir suçu yok arkadaşlar. Bunun nedeni sempatik sistemlerin herhangi bir acil durum karşısında devreye girdiğinde, vücudu kurtarmak için harekete geçtiğinde bu depolanan enerjiyi kullanması için parasempatik sinir sistemi merkezleri hayatın konfor alanındayken, rahat bir hayat düzenindeyken yediklerinizi, içtiklerinizi bu şekilde depolamaya başlıyor. Ve biz yine sempatik sistem antrenmanlar sayesinde vücudumuzdaki bu sistemi harekete geçirdiğimizde, yani sempatik sistemlere direkt uyarı gönderdiğimizde sempatik sistemler hazır olanı yakmıyor. İşte bizim yediklerimizi daha önceden depo, depolanmış olan, yani parasempatik tarafından depolanmış olan enerjiyi, yağ depolarını hızla yakmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu sempatik sistem antrenmanların büyüsü burada işte arkadaşlar. Önemli olan ne yediğin ne içtiğin değil, ne yaptığındır. Vücudumuz hareket üzerine programlı. Bu saçma sapan diyetlerden, yağsız, tuzsuz, şekersiz, insanı hasta eden diyetlerden, bağışıklık sistemini çökerten diyetlerden uzak durun arkadaşlar. Önemli olan sempatik sistem antrenmanları uygulayarak vücudunuzdaki doğal hormonları patlatıp, yine A T P'leri patlatıp vücudunuzun yağ yakımını en üst seviyeye çıkartabiliyor ve vücudunuzdaki kas sistemini parçalı, damarlı, müthiş bir forma sokabiliyorsunuz. Bunu siz de gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi ben yağlımı da yiyorum, tuzlumu da yiyorum, şekerlimi de yiyorum, tatlımı da yiyorum. Fakat sempatik sistem antrenmanlarla bu yediklerimi müthiş şekilde yakıyorum.